Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir.
Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları. Dünya borsalarına bakacağız bu videoda. Standard and Poor's beş yüz ile başlıyorum. Gördüğünüz gibi Standard and Poor's beş yüzde şu aralıkta iki bin dokuz yüz ve üç bin iki yüz aralığında bir yatay hareket söz konusuydu. Ve bu bandın üstünden çıkıyormuş gibi yapıp haftanın son günü tekrar bandın içine girdiğini gördük ve bu arada dikkatinizi çekmek isterim. Fiyat yeni tepe yaparken R S I yeni tepe yapamadı. Bu negatif uyumsuzluk. Göstergelere bakalım. Gördüğünüz gibi on dört günlük yirmi sekiz günlüğü yukarıdan aşağı doğru kesiyor. Değerlerde zayıflama var. Stokastik aşırı alım bölgesinden aşağı doğru çıktı. Olumsuz. M A C D'ye bakınca da haftanın son günü barların sıfırın altına indiğini görüyoruz. M A C D aslında sat sinyali geldi. Onay gelmek üzere. M A C D'den de sat sinyali geliyor. Dolayısıyla göstergeler Standard and Poor's'ta bir düşüş gösteriyor. Bu düşüş yatay hareket bandının desteğine kadar da olabilir. Yani şurası iki bin dokuz yüz yetmiş beşler ki hemen onun bir de altında iki bin dokuz yüz kırkta yatay destek var. Eğer buralar kırılırsa zaten görüntü iyice kötüye doğru gider. Arkadaşlar Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq'ta gördüğünüz gibi yeşil yükseliş kanal desteğimiz var idi. Haftanın son günü gelen kapanışla yükseliş kanal desteğinin altında bir kapanış geldi. Tabi burada bir iki tane daha önemli sinyal var arkadaşlar. Onlara da şöyle bakalım. Bakın şu tepeden daha aşağıda bir tepe oluştu. Yine aynı şekilde bakın şu dipten daha aşağıda bir dip oluşmuş oldu. Dolayısıyla şu yükseliş trendinin sonuna gelindiğini düşünmek için elimizde yeteri kadar kanıt var. Göstergelere bakalım.
R S I'ler gördüğünüz gibi arkadaşlar olumsuz konumda düşük değerlerde, yönleri aşağı gevşiyorlar ve daha da önemlisi şu şekilde diplerin altında bir seviye görüldü. Buradan gelen sinyallerde olumsuz. Stokastik slow gevşiyor. O da diplerin daha altına sarktı. Aşırı satım bölgesine doğru yöneldi. Buradan da olumsuzluk sinyalleri geliyor. M A C D'ye bakalım. Barlar sıfırın altında, M A C D aslan onaylı sat, M A C D'den de sat sinyali var. Dolayısıyla arkadaşlar Nasdaq'tan gelen sinyaller bayağı olumsuz. on bin üç yüz desteğinin kırılması durumunda dokuz bin yedi yüzlere doğru bir gevşeme beklemek lazım. Bu yükseliş trendinin sona erdiğini değerlendiriyorum. Bakalım ne yapacak, nerelerde tutunacak teknik olarak. DAX'a bakalım arkadaşlar. Yükseliş kanal desteğimiz DAX'ta Eflatun. Gördüğünüz gibi haftanın son günü kapanış yükseliş kanal desteğinin altından gerçekleşti. Bir de burada arkadaşlar bir boşluk oluşmuş durumda. Bu bir tükeniş boşluğuna çok benziyor. Göstergelere bir bakalım. R S I'ler bakın arkadaşlar olumsuz konuma geçmişler. Değerleri de düşük. Kendi desteklerini aşağı doğru kırdıklarını söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz dedim ama emin olmak istedim. Gördüğünüz gibi destekleri çizdiğimiz zaman bu desteklerin altına sarktıkları çok bariz. on dört günlükte yirmi sekiz günlüğü yukarıdan aşağı doğru kesmiş. Buradan da gelen olumsuz sinyaller dikkat çekiyor. Aynı şekilde stokastik slow'a baktığımızda onun da gevşemekte olduğunu ve aşırı alım bölgesinin altına sarktığını görüyoruz. Bir de hemen M A C D'ye bakalım. Gördüğünüz gibi barlar haftanın son günü sıfırın altına indi. M A C D hasta sat sinyali onaylı. M A C D'den de sat sinyali geldi. Dolayısıyla arkadaşlar DAX'ta da önümüzdeki hafta gevşeme beklentisi ağır basıyor. on iki bin dört yüz kırk beşte bir yatay desteğimiz var. Ondan sonra on iki binde yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar bir destek oluşturuyor. Bunun da kırılması durumunda on bir bin on bin sekiz yüzlere doğru gevşemenin devam etmesi beklenebilir. İngiltere borsasına bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir direnç kırma olayı var. altı bin seksen seviyesindeki direnç kırdı. Ama bu direnci kırdıktan sonra neredeyse beş altı haftadır bu dirençten uzaklaşamadı ve direnç tekrar test ediliyor. altı bin seksen desteği kırılır mı? Göstergelere bakalım ne diyorlar. Gördüğünüz gibi R S I'da tepe ve dipler daha aşağıda oluşmaya başlamış.
on dört günlük R S I yirmi sekiz günlüğü yukarıdan aşağı doğru kesmiş. İkisi de oldukça düşük değerlere gelmişler. kırklı seviyelerde. Stokastik slow'a baktığımız zaman triggerin altında ve aşırı satım bölgesine doğru yönelmiş, yolu da yarılamış. Bir de M A C D'ye bakalım. Gördüğünüz gibi barlar arkadaşlar burada sıfırın altına geçmiş. M A C D aslında onaylı sat. M A C D'den de sat sinyali gelmiş. Dolayısıyla İngiltere borsasında da altı bin seksen desteğinin kırılmasını bekleyebiliriz. altı bin seksen desteği kırılırsa beş bin beş yüz otuzlara doğru bir gevşeme yaşanacaktır. Arkadaşlar Çin borsasına bakıyoruz. Hatırlayacaksınız. üç dört hafta önce şu bölgedeydik ve dedim ki Çin borsası üç bin dört yüz direncini teste doğru gidiyor. Bakın üç bin dört yüz direnci test edildi, kırılamadı, dört beş gün bu bölgede kaldı ve ondan sonra gevşeme başladı. Şimdi göstergelere bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R S I'lar olumsuz konuma geçtiler. on dört günlük yirmi sekiz günlüğün altına doğru sarktı. Kendi desteklerini de aşağı doğru kırdılar. Stokastik slow gevşiyor. Triggerin altında aşırı satım bölgesine doğru yönelmiş. Ve M A C D'ye bakalım. Gördüğünüz gibi barlar uzun zamandır sıfırın altında, bar boyları uzuyor. M A C D aslında sat sinyali onaylı. M A C D'den de sat sinyali gelmiş durumda. Dolayısıyla Çin borsasında da arkadaşlar üç bin kırk altı ara desteği tutmazsa iki bin sekiz yüz yirmi, onun da altında uzun vadeli yükseliş kanal desteği iki bin yedi yüzlere doğru gevşeme görebiliriz.
Arkadaşlar Çin borsasına bakıyoruz. Uzun vade yükseliş kanalının içinde gördüğünüz gibi kısa düşeni yukarıya doğru kırmış durumda. Üstelik de son tepe seviyesinin de üzerine çıkılmış durumda. Burada bir ciddi yükseliş söz konusu. Grafiğimiz günlük ve bakın son birkaç günde bayağı ciddi bir yükseliş yaşandı. iki bin dokuz yüz altmışlardan üç bin yüz ellilere kadar bir yükseliş gördük. Bu yükselişin göstergelere göre devam etmesi beklenir ve hedef olarak arkadaşlar üç bin dört yüzlü seviyeleri verebiliriz.
Japonya borsasına bakıyoruz. Uzun vadeli bir yükseliş kanal desteğimiz var. Bu yükselişin sonunda uzun zamandır neredeyse iki yıl şu alanda arkadaşlar bir yatay hareket görüyor idik. Ve şuradaki sert satış düşüşten sonra tekrar uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin üstüne attı kendini gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ancak şurada gördüğünüz yirmi üç bin seviyesindeki yatay direnci kıramıyoruz. Dolayısıyla göstergelere bakalım. R S I'ler gördüğünüz gibi arkadaşlar ellinin üzerinde nispeten düşük değerlerde kararsızlık sergiliyorlar yatay hareketle. Kendi tabi desteklerinin altına geçmiş durumdalar. Stokastiğe bakınca aşırı alım bölgesinden çıkmış. Triggerin altında ve gevşiyor. M A C D'de barlar sıfırın etrafında dolaşıyor. Son olarak geçtiğimiz haftanın son iki günü sıfırın altına kaymışlar. M A C D As'ta al sinyali şurada gelmiş ama onay alamamış bir türlü, tekrar sata dönüyor. M A C D'den de sat sinyali sürüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada da yirmi üç bin direncinin kırılamaması durumunda gevşeme ve yirmi bir binlere doğru bir düşüş yaşanabilir. Gördüğünüz gibi dünya borsalarında baktığımız dünyanın altı büyük borsasında arkadaşlar bir gevşeme, bir zayıflama gözüküyor. Daha önceden klasik olarak bu gevşeme yaz başlarında gözükürdü. Bu sefer biraz gecikmeyle geldi gördüğünüz gibi. Muhtemelen önümüzdeki hafta biraz daha fazla kırmızı borsa göreceğe benziyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.